Bugün 13 Eylül Salı, saat 14, 16. Sonbaharın son günlerinde ikindi koşusuna çıkıyorum. Sabah saatlerinde havanın aydınlık olmaması sebebiyle çekim yapamıyorum. Bugün sürpriz olmuş. Bak kimler gelmiş. Kimler gelmiş? Kimler? Sürpriz yapmışlar. Mecburen bu saatlerdeki çekimleri kayda alacağım. Çünkü sabah 4-4.30'da çıktığımız koşuları 6 gibi bitiriyoruz, 6.30 gibi. Hava halen karanlık oluyor. Biraz sonra koşu içinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bak değişiyor, gidi kendi bindi abi, gidiyor bak. Biz kaldık.
Bu bölge start alanımız. Beni takip edenler biliyorlardır. Bu bölgede start alıyoruz. 15 kilometre kadar bir gidişimiz olacak. Gidiş gelişimiz dahası. Tabiatla baş başa. Güzel bir patika.
İdris abi ne diyor? Niye yemek?
Biraz sonra köpeklerle dans olacak. Sabaha kadar köpeklerle dance, dance, dance. Bizim Fatih sıcakta koşu diye bir video çekmiş. Videoda şunu anlatıyor. Sabah erken giderseniz köpekler uyuyorlar. Köpek saldırısından korunmuş oluyorsunuz filan diyor. Hadi be sen oradan. Gece daha saldırgan oluyor köpekler. Geçen gün şurada 5 tane köpek indi. Hepsi kilteli böyle o boyunlarındaki demir halkalılardan. Bir tanesi en irisi ve diz kapaklarına kadar kan, boğazları kan. Bir kavgadan çıkmış belli. Ama yaralı olan kendisi değil, yaralamış. O önümüze durdu şurada. Öbürler de sağlı sollu durdu. Artık birazcık gönüllerini aldık. Birazcık da erkeklik yaptık. Yol açtılar. Biz de korkarak geçtik aralarından. Yapacak bir şey yok.
Sabah kahvaltısıyla devam ediyorum. Yani bugün 8.16, hatta omata dönüştürebilirim. Akşamleyin yemek yiyeceğimi sanmıyorum. Dolayısıyla bugün omad yapmış olacağım. Omatın içinde de 15'lik bir koşu. Tabi spor yapıyorsanız enerji hesaplarını da yapmak zorundasınız. Ama ketonun böyle hafif antrenmanları, yumuşak koşuları bitmez bir enerji ile destekleme şansı var. Yağ yaktığımız için yağ yakımı idare ediyor. Çünkü aerobik bir koşu yapıyoruz. Anaerobik yapmıyoruz. Anaerobikte yağ yakımından otomatik olarak glikojen yakıtına geçiyorsun. O da olmazsa işin bitiyor.
Açacağız bakacağız. Aerobik ne, anaerobik ne.
Anaerobik oksijenin yetersiz olduğu ve sürdürülemeyecek miktardaki bir koşu türü. Yağ yakımından şeker yakımına vücudu götüren bir yakıt sistemine geçiş şekli. Yani çok hızlı koşu. Kısaca nabzın 140'ın altındaki koşular aerobik. 150'nin üstündekilerde anaerobik. Tabii bu kişiden kişiye değişir. Bazı kişilerde 160-170 anaerobik olabilir. Bizimkiler geliyorlar. Evet, bizi karşıladılar. Gerçi şu anda bir tane var.
O uçmuş herhalde.
Yukarıdan da geliyor bak. Yukarıdan da geliyor.
Bunda bir şey yok.
Evet.
Bunda bir şey yok.
Bunda bir şey görünmüyor. Diğerleri gelmesin de. İyi.
Tamam, burası senin. Tamam. Buralar sizin. Oo! Aral. Burada elektrolitlerim var. Tuz, limon, elma sirkesi ve elektrolitler var diğer. Biliyorsunuz mineralsiz bu iş olmuyor. Mineral biter, vücut durur. Mineralin bittiğini anladığın an çok geç kalmışsındır. Düzenli olarak onun bittiğini öğrenmeden sistematik olarak uzun koşularda mineral takviyesini yapmak zorundasınız, sıvı takviyesi ile birlikte. Evet, şimdilik bu kadar. Biraz sonra diğer mesafelerde görüşmek üzere. Etrafın manzarasıyla bu bölümünü kapatıyorum. Ve saatimi açıyorum. Hava bulutlandı. Hava tek tük atıştırmaya başladı. Zaten bu saatte yağmur yağacağına dair meteorolojik bilgiler var. Belki biraz sonra yağmur çok yağar ve bu son çekimim olabilir. Koşan Ketocu'dan selamlar. Takip etmeyi, beğenmeyi unutmayın. Daha dönüş yolum var. 7,5 kilometre. Nabız fena değil. 130-140'larda. Bir iki kez eşeğe geldim. Yani 160, 159, 160 geldim. Bu arada Kapadokya 63K koşusuna 33 gün kaldı.
Çok yoğun bir hazırlık dönemi geçirmedim. Ama merak ediyorum. Bu kadar yumuşak bir hazırlanmayla bakalım nasıl koşacağız. Eğer dönüşte yoğun bir yağmur yağışı olursa bu son çekimim olabilir. Zira kameranın koruyucusunu almadım. Şöyle manzarayı göstereceğim sizlere. Evet. Biraz sonra görüşmek üzere. Yağmur yağmıyor. Dönüşte birazcık tempoyu artırdım. 165 nabız. Biraz eşiğin üstünde, aerobik hızın üstünde koştum 4 kilometreyi. Fena olmadı. Hava çiseliyor. Ama henüz yağmur karşılaşmadık yağmura. Manzaramız bu. Buralarda olmak ister misiniz? Koşu özgürlük, sağlık, güç, kuvvet, her şey var. Dahası doğada koşuyorsanız doyumsuz bir tat. Tavsiye ederim. Pek çok kişi duydum. Nefret ediyorum dediklerini. Merhaba. Ama başladıktan sonra hayırdır inşallah. Hayırdır, takip ediyorsun beni. Oo, Ara. Bu köpeklerin ne yapacağı belli olmaz. Bugünlerde pek çok köpek vakası duyduk.
Şu anda bana eşlik ediyor görünüyor ama benden bir yüz bulamadı. Diğer iki arkadaş arkada kaldılar. Onların yetişebilmeleri için hem de videoda bana bu yavaşlık gerekli olduğu için biraz ağırdan aldım. Evet. Çok az miktar bunlardan yenebilir ketoda da olsa. Nasıl? Ketoyu bir miktar bozuyorum bununla. Fakat bu koşu için 150-200 gram ya da 100 gram karba ihtiyaç olabilir. Ketoyu bozmaz herhalde. Hı. Arkadaşlar da geliyor.
Yok yok. Faydası olur mu olmaz mı? Bu biliyorsan enerji veriyor. Çoban çökerten gibi yani. İnternet şeylerde enerji veren, zindelik ver.
Deldik mi ketoyu?
Çoban çökerten.
En azından doğal.
Abi sen dediğin işte gibi
Tabi. Ne derseniz deyin içinde şeker var.
yumuşak gibi şeyleri var, dikenleri var.
Ve şu anda bir tek şuna güveniyorum ben. Daha evvelden Daha evvelden damarlarımda ya da kanımda şeker olmadığı için bu direkt enerjiye çevrilebiliyormuş. Bir yayında öyle okudum. Yağa dönüşmeden enerji olarak kullanılabiliyormuş. Tabi abartmadan. Bu ifimi ya da devam edersem omadımı bozdu. Onu söyleyebilirim. Ama ketonlarımı zorlamadığını umuyorum. Koşu bitiminde tekrar veda etmeyeceğim. Vedamı burada tamamlıyorum. Yaklaşık 2,5 kilometrem kaldı finişe. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Lütfen kanalıma abone olun ve etkileşim içinde olun. Görüşleriniz benim için çok kıymetli. Fikir alışverişinde bulunmak iyi olacak. Evet. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.